Eğer insanlar bu kadar harika ve gelişmişse ve uzun bir evrimsel yolculuğun ürünüyse, o zaman neden etrafımızda hala maymunlar ve insansı maymunlar gibi canlıları görüyoruz? Bu biraz şuna benziyor. Eğer biz herkesi saf dışı bıraktıysak, neden primat kuzenlerimiz hala burada? Peki ya Neandertaller gibi daha yakın, soyu tükenmiş akrabalarımızın durumu ne olacak? Neden onlar yok olurken daha uzak primatlar varlığını sürdürdü? Anlaşılması gereken ilk ve en önemli nokta, insanların günümüzdeki maymunların veya insansı maymunların hiçbirinden evrimleşmediğidir. Bu yaygın ve yanlış bir basitleştirmedir. Bunun yerine bir aile ağacı düşünün. Yeterince geriye gidersek, insanlar ve günümüz insansı maymunları, şempanzeler, goriller ve orangutanlar gibi ortak bir atada buluşur. Bu ata ne modern bir insandı ne de modern bir insansı maymun. Milyonlarca yıl önce yaşamış farklı bir türdü. Bu atasal popülasyondan farklı gruplar ayrılarak farklı yollarda evrimleştiler ve farklı ortamlara ve baskılara uyum sağladılar. Bir soy hattı nihayetinde bize, yani Homo sapiens'e ulaştı, diğer soylar ise bugün gördüğümüz çeşitli maymun ve insansı maymun türlerine yol açtı. Peki, eğer biz doğrudan en üst sıraya ulaşmak için günümüz insansı maymunlarını saf dışı bırakmadıysak, Neandertaller, Denisovanlar veya Homo erectus gibi daha yakın akrabalarımıza ne oldu? Buradaki anahtar kavram, ihtiyaçlarda bir örtüşme olduğunda ortaya çıkan rekabettir. Diyelim ki siz Marvel filmlerine bayılıyorsunuz, ben ise sıkı bir D C hayranıyım. Eğer her birimiz sadece kendi sevdiği filmi izler ve keyif alırsak bir sorun çıkmaz. Zevklerimiz farklıdır ama bir çatışma yoktur. Ama eğer ortak bir filmin özel gösterimi için sadece bir bilet kalmışsa ve ikimiz de o koltuğu istiyorsak, işte o zaman gerçek rekabet başlar. Çünkü çıkarlarımız doğrudan birbiriyle çelişir. Neandertaller gibi soyu tükenmiş hominin akrabalarımız bize çok benziyorlardı. Zekiydiler, alet kullanıyorlardı ve genellikle aynı ortamlarda benzer türde yiyecek ve barınak arıyorlardı. Bu durum kaynaklar için ciddi bir rekabet yarattı. İster doğrudan çatışma yoluyla, ister iklim değişikliklerine daha iyi uyum sağlayarak, isterse biraz daha başarılı üreme stratejileriyle olsun, Homo sapiens sonunda hayatta kalan tek hominin türü oldu. Bunun kesin nedenleri karmaşıktır ve hala araştırılmaktadır. Kaynak rekabeti muhtemelen melezleşme, interbreeding ve adaptasyon gibi faktörleri içermektedir.
Peki ya günümüz maymunlarının ve insansı maymunlarının atalarına ne oldu? Neden onları elemedik? Basitçe söylemek gerekirse, evrimsel tarihimizin büyük bir bölümünde bizim doğrudan atalarımız ile günümüz maymun ve insansı maymunların ataları tam olarak aynı yerlerde, tam olarak aynı şeyler için rekabet etmiyorlardı. Birçok primat türü sık ormanlarda yaşamaya son derece uyum sağlamıştır. Bu ortamlar daha çok açık ormanlık alanlarda ve savanalarda gelişen Homo sapiens gibi evrimleşen homininlerin ana yaşam alanı değildi. Sık ve karanlık ormanlar, ilk insanlar gibi dik duran ve iki ayak üzerinde yürüyen bir canlı için ideal değildir. Avcıları görmek zordur, hızlı hareket etmek güçtür ve ağaçta yaşayan primatlara kıyasla daha zayıf olan üst vücut gücümüz, tehlikeden kaçmak için ağaca tırmanmayı çok daha zorlaştırır. Biz, etrafımızı görebileceğimiz açık ovaları veya daha seyrek ormanları tercih etme eğilimindeyiz. Dolayısıyla atalarımız ve ormanda yaşayan insansı maymunların ataları çoğunlukla farklı sahalarda oynuyorlardı ve bu da doğrudan ve yoğun rekabeti azaltıyordu. Bu da bizi bir başka ilginç soruya getiriyor. Pekala, biz günümüz insansı maymunlarını illaki yenmedik ama neden diğer primat soyları da insan zekasını ve iki ayak üzerinde yürümeyi geliştirmedi? Öncelikle evrimin önceden belirlenmiş bir hedefi veya insan gibi olmaya ya da olağanüstü zeka geliştirmeye yönelik bir yönü yoktur. Evrim, mevcut çevreye uyum sağlamaktır. Örneğin, günümüz şempanzelerinin ataları kendi ormanlık ortamlarında açıkça çok başarılıydılar. Zekaları ve fiziksel yetenekleri de dahil olmak üzere sahip oldukları özellikler bütünü o ekolojik nişe tamamen uyumluydu. Onlar için ağaçtaki yaşam tarzlarını savanada iki ayak üzerinde yürümek uğruna terk etmek veya bizimki gibi enerji açısından maliyetli, özel bir beyin geliştirmek için mutlaka güçlü bir seçilim baskısı yoktu.
Peki ya bizim beynimiz? Olağanüstü derecede maliyetlidir. Vücut ağırlığımızın sadece yüzde ikisini oluşturmasına rağmen günlük enerji alımımızın yaklaşık dörtte birini tüketir. Bu devasa bir yatırımdır. Bu kadar maliyetli bir organın evrimleşebilmesi için belirli bir ortamdaki faydalarının maliyetlerinden ağır basması gerekir. Eğer bir tür böyle bir beyin olmadan gelişiyorsa evrim onu ille de o yöne itmez. Ayrıca kendimize evrimsel başarıyla neyi kastettiğimizi sormakta fayda var. Biyoloji insan olduğu için kimseye altın madalya vermez. Eğer başarı mutlak sayı, biyokütle, çeşitlilik veya geniş bir ortam yelpazesinde hayatta kalma yeteneğiyle ölçülürse, o zaman böcekler tartışmasız gezegendeki en başarılı hayvanlardır. Sayısız böcek türü vardır. Volkanik kraterlerden donmuş tundralara kadar her yerde bulunurlar. Bazıları, örneğin bazı hamam böcekleri, şaşırtıcı derecede dayanıklıdır.
İlk tartışmada da belirtildiği gibi eğer insanları bir ekosistemden çıkarırsanız, ekosistem genellikle yoluna devam eder, hatta belki de gelişir. Ama tozlayıcılar veya ayrıştırıcılar gibi kilit bir böcek türünü çıkarırsanız tüm sistem çökebilir. Biz bu canlılarla birlikte yaşıyoruz. Gezegen sadece bizim için değil. Bir diğer yaygın yanılgı da evrimin her zaman daha fazla karmaşıklığa veya mükemmelliğe doğru ilerlediğidir. Bu doğru değil. Bazen basitleşmek kazanan stratejidir. Tamamen karanlık mağaralarda yaşayan balıkları düşünün. Nesiller boyunca birçoğu görme yetisini kaybetti. Neden? Çünkü gözleri geliştirmek ve korumak enerji harcar ve mutlak karanlıkta hiçbir faydası yoktur. O ortamda kör olmak bir avantajdır. Kaynakları korur ve göz yaralanması veya enfeksiyon riskini azaltır. Evrim, belirli bir bağlamda hayatta kalma ve üreme için en iyi işe yarayanı tercih eder ve bu genellikle daha karmaşık olmak yerine daha basit olmak anlamına gelebilir. Bakteriler en basit yaşam formlarından bazılarıdır. Ancak olağanüstü çeşitlidirler ve milyarlarca yıldır varlıklarını sürdürerek sayısız daha karmaşık türden daha uzun yaşamışlardır. Evrimin basitten karmaşıka ilerlediği fikri, yönlendirilmiş bir hedeften ziyade tarihsel bir örüntünün gözlemidir. Daha basit formlar önce ortaya çıktı çünkü karmaşık yapıların ortaya çıkması için daha fazla zaman ve evrimsel adım gerekir. Ancak basitlik daha iyi işe yarıyorsa, karmaşıklığa doğru doğuştan gelen bir çekim yoktur. Dolayısıyla şempanzelerin veya diğer insansı maymunların insan olma yolunda olmaları için hiçbir içsel neden yoktur. Onlar kendi ortamlarına mükemmel uyum sağlamış başarılı türlerdir ve kendi benzersiz evrimsel yollarını izlemektedirler.
Dolayısıyla bir dahaki sefere biri neden hala maymunların var olduğunu sorduğunda bu karmaşık ve büyüleyici soruya oldukça iyi bir cevabınız olacak. Evrim düz bir merdiven değil, dallanmış bir ağaçtır. Siz ne düşünüyorsunuz? Ele almamızı istediğiniz başka evrimsel sorularınız var mı? Yorumlar bölümünde bize bildirin. Bu videoyu beğenmeyi, daha fazla bilim videosu için abone olmayı ve harika dünyamız hakkında meraklı olan herkesle paylaşmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki sefere kadar.